Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle beraber Rampage markasının Force V995 model direksiyonunun kurulumunu anlatmaya çalışacağım. Tabi Forza Horizon 5'te ki direksiyon ayarları nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar direksiyon bağlantılarını yaptık. Şimdi sırasıyla USB oyun denetleyicileri yazıp direksiyonumuz çalışıyor mu çalışmıyor mu, bütün kontrollerini gösteriyor mu ona bakalım. USB oyun denetleyicilerine tıkladığımızda burada direksiyonumuzu göreceğiz ve özelliklere tıklıyoruz. Burada direksiyonumuzun bütün fonksiyonları bulunmakta. Örneğin bakın, direksiyonu sağa çeviriyorum. Oradaki artı şekli sağa doğru ve sola doğru gitmekte. Ve buradaki bütün tuşların bir kırmızı ışık olarak yanar. Bakın burada hepsi bu şekilde göstermekte arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi göstermektedir. Şimdi oyun içindeki ayarlarına bakalım arkadaşlar. Steam'i açıyoruz. Forza Horizon 5 oyna diyorum. Burada birazcık sürüyor oyunun açılması arkadaşlar. Oyun açılsın. Oyunumuz açıldı. Şimdi burada Enter tuşuna da basabiliriz. Veyahut da buradan doğrudan oyuna başlayı seçebiliyoruz. Oyunumuz yükleniyor. Biraz beklememiz gerekiyor. Burada devam et dediğimiz arkadaşlar, şimdi göstereceğim size. Araba hiçbir şekilde hareket etmiyor. Veyahut da hareket ediyor, kontroller çalışmıyor. Yani direksiyon sağ sol yapmıyor.
Evet arkadaşlar, burada sür diyoruz. Şimdi oyunumuz bu şekilde açıldı ve hiçbir şekilde aracınız ilerlemiyor ve direksiyon oynamıyorsa burada yapacağımız işlem bu. Escape ESC'ye bir kere basıyoruz. Ardından ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Ayarları tıkladıktan sonra buradaki soldaki menüden kontrollere tıklıyoruz. Kontrollere tıkladıktan sonra girdi eşleşmeyi değiştir kısmına tıklıyoruz. Üst kısmında kontrollerin hemen altında oyun kumandası, klavye ve direksiyon yazmakta. Direksiyonu seçiyoruz arkadaşlar. Ardından burada profilimizi seçiyoruz. Bakın şu andaki profilde her şey kapalı. Biz şimdi sırasıyla bunları açacağız arkadaşlar. Gaz freni birleştir kısmını kapalı tutuyoruz. Direksiyon birleştir açık kalacak arkadaşlar. Gaz yazmakta. Gazın üzerine bir kere tıklıyoruz. 13 saniye içinde gaz pedalına basmamız gerekiyor. Bakın bastık şu anda. Gaz pedalını seçti. Ve bu önlem işaretlerinin hepsini özellikle uygulamamız gerekiyor. Şimdi frene tıkladık. Freni seçtik arkadaşlar. Şimdi direksiyon. Direksiyonu da hemen seçiyoruz. Böyle. El freninin üzerine tıklıyoruz. El freni de buradaki kısımda, burada P yazmakta el freni. Üzerine bastık. Düğmesini onu seçtik. Veyahut da buradan da herhangi bir düğme seçebilirsiniz. Etkinleştiri de yani arabayı çalışıp çalıştırmama gibi buradaki tuşu belirledik arkadaşlar. Geri sar kısmını ben bunu belirliyorum arkadaşlar. Duraklatı da bu tuştan belirliyorum.
Buradan sola bak, sağa bak seçenekleri hepsi bulunmakta. Harita. Harita için böyle bir şey yapabiliriz. Buradaki L3 tuşunu seçiyorum arkadaşlar. Kornayı da hemen buradaki R3'ü seçiyorum. Şu anda geri vites için böyle var arkadaşlar. 6. vitesi isterseniz geri vites yapabilirsiniz. Veyahut da bunun üzerine böyle basıp ardından getirdiğinizde geri vites olmuş olacaktır arkadaşlar. Birinci vites hemen bir sol yapıyoruz. Sonra yukarı bir. Zaten gerçek arabalarda da olduğu gibi 1. 2'ye getiriyorum. 2'yi seçtik. 3. Gördüğünüz gibi 3. 4. 5 ve 6. 6 vites. Bunları hepsini seçtik arkadaşlar. Ardından bir geri geliyoruz. Kaydet ve devam ete tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra zorluk kısmına burada bir kere tıklayıp bir kez daha geri geliyoruz. Sonra zorluğa tıklıyoruz arkadaşlar. Zorlukta da vites değiştirme kısmında debriyajlı düz, otomatik sizde böyle yazıyor olabilir. Bunu sağdaki ok seçeneğinden debriyajlı düz seçeneğine tıklayıp ESC geri, bir kez daha ESC geriye basıyoruz. Bir kez daha ESC geriye basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu anda sürüşe hazırız. Hemen 2'de kalkmayacağı için vitesi 3'e aldım ve debriyaja basıp 3'e aldım. Gördüğünüz gibi kalkışımı yapıyorum ve devam ediyorum oyunuma. Ayarlar bu şekilde arkadaşlar. Takıldığınız bir yer olursa veyahut da benim gözden kaçırdığım bir durum varsa lütfen belirtin. Tekrar videosunu çekmeye çalışırım ikinci bir part olarak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. İyi günler.